Evet, herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Yine bir bahar geldi. Yine bir baharın, Mayıs ayının baharındayız böyle. Doğaya çıktık hafta sonu bugün. 19 Mayıs 2023 tatil tabii aynı zamanda. Güzel yeşillikler, güzel ağaçlar, kuşlar böyle ne bileyim. Hava ne çok sıcak ne çok soğuk. Hafif esinti var böyle. İnsan kendini doğaya attığında böyle hani gerçekten doğa yani insanı rahatlatıyor, insanın stresini, insanın bütün o kötü duygularını götürüyor. Dünya harbiden çok çekilmez bir hale geldi. Bunları ben rahatlıkla söyleyebilirim. Çok çekilmez bir hale geldi. İnsanlar artık kendi bildiğini yapma eğilimine çok şey yaparmış. Böyle hani hak, hukuk, başkalarının sorumluluklarını, alanlarını böyle hani yani kolaylıkla şey yapılabiliyor böyle hani tabiri caizse tam bir yani çok farklı bir duygu, tarif dahi edilemez böyle. Ama her şeye rağmen böyle insan kendini doğaya attığında böyle bu yeşilliğe falan attığında böyle çok güzel, çok muhteşem böyle insan yani huzur buluyor. Harbiden insan huzur buluyor. Ben hani hep kendimi doğada huzur bulmuş. Hep doğada yani huzur bulmuştumdur böyle. Yani kalabalık yerleri, çok insanın olduğu yerleri böyle pek tercih etmeyenim. Belki aranızda beni tanıyan bilir böyle. Yani böyle kendimi ara ara doğaya atmam çok çok normal. Seviyorum ya. Geçici bir dünya, yani bunun için birbirlerimizin kalbini kırmaya, şey yapmaya, birbirimizi üzmeye değmez. Harbiden değmez böyle hani. Bakın geçen sene bu Erzurum'da benim gördüğüm üçüncü bahar oldu. Yani zamanı nasıl geçtiğini, ben buraya ne ara geldim, nasıl geçti, nasıl harbiden ömür geçiyor. Birbirimizi kırmadan, şey yapmadan, hakkımızı, hukukumuza riayet ederek yarın öbür gün hepimiz yine Allah'ın huzuruna dua edeceğiz. Biz bir gün geleceğiz. Yani güzel bir şekilde olmasını temenni ediyoruz böyle. Doğada tefekkür etmek çok güzel bir şey ya. Benim hep hayalim şöyle olmuştu. Mesela ben evet şu anda memurum ama hiç memuriyeti çok istememişimdir. Yani daha çok kendi işimi yapma tarafında kendim işimi daha çok böyle toprakla uğraşmak. İşte hani bir Biraz yerim olsa, arsam olsa böyle bir şeyler ekeyim, dikeyim. İşte bunlar meyve olur, sebze olur. Bu tür şeylerle uğraşmayı ben çok çok seviyorum böyle. Ki bundan hala uzak değilim. Yapabilirim. Yine yapacağım böyle Allah'ın izniyle. Allah sağlık, sıhhat ve uzun ömür verdikçe bunları yapacağım. Daha yeni 25'ime giriyorum böyle. Aynı zamanda resmi kimliğe göre artık yeni yılıma giriyorum. Burada bir tane ağacımız var böyle. Şu şekilde çiçek açmış. Bu ne büyük ihtimalle kiraza benziyor. Ben daha çıkaramadım böyle. Kiraz olabilirler böyle. Yani benim biraz kafam işte hani toprak ürünlerine çok çalışıyor böyle. İşte hani ne bileyim bağ, bahçe, bostan tür şeyleri çok çok seviyorum böyle. Neredeyse yani 2 yılımı doldurdum, 3 yılıma giriyorum böyle. Yani 3 yıldır memur sayılıyorum böyle. Yani evet zevki var, şey var ama böyle hani gerçek manada yani böyle bir kıymetini, değerini de pek hissetmiyorum. Yani ben böyle öğrenciyken ne bileyim daha bir huzurluydum, daha bir şeyliydim ama yani şu anda ben memuriyeti mesela niye şey yapıyor? Çünkü biz yani bizim öyle kendi sermayemiz olmadığı için kendi işimizi kendi kurabilecek kapasite de ona maddi manasında olmadığı için böyle yani bize ister istemez yani bir şekilde yani örnek veriyorum şu anda memuruz, belki bununla bir şeyler yapabiliriz küçük yatırımlarla, yatırımımızı büyük, yarın büyük şeyler yapabiliriz. Benim bilakis hep bakış açım öyleydi. Üniversitedeyken işte hani yapmak istediklerim vardı ama yapamıyordum. İşte bunun için maddi kaynaklar lazımdı. Bunlar olmadığı için işte hani biz ne yapıp ne edelim işte hani bir şekilde atanalım, memur olalım. Belki o şeylerle biz kendimizi kaynak oluştururuz ve ona göre bir yatırım yaparız. Kendi işimizi kurarız düşüncesi vardı hep bende. Şurada bir tane çeşmemiz var. Böyle bir soğuk dağların suyunu içelim böyle. Yanına gidelim. Montumuzu şuraya bırakalım. Şurada çok güzel böyle bir çeşmemiz mevcut böyle. Bu bütün gün neredeyse böyle hafif hafif yapıyor böyle. Biz şimdi güzel bir suyumuzu içelim yani. Suyumuzu içtik böyle. Yani çok güzel ha. Harbiden çok güzel dur. Şu güzelim yeşilliğe baksana böyle. Erzurum Palandöken burası. Böyle çok güzel doğa, su.
Biz topraktan gelmişiz. Aslında bizim işte hani tarım, hayvancılık uğraşmamız gerekir. Biz yani bana Okan kendini sınıflandır desen ben kendimi işçi olarak, yani çiftçi olarak sınıflandırırım. Çünkü biz çiftçilikle, hayvancılıkla büyüdük. Anne baba mesleği olunca biz ister istemez bu işten geldik yani biz bu şeyden büyüdük yani. Gelecek tarzı. Bu kadar yeter yani. Ama insanoğlu nankör çok çok ben kendimden biliyorum. Bize ben kurbanlık yapmamız gerekir ama biz unutuyoruz. Hırstan geliyor zaten. Hırs şeyden geliyor. Ama harbiden de öyleyiz yani. Allah bizi affetsin. Şöyle bir fotoğraf alayım bari. Bu yıl gördüğüm kadarıyla geçen sene ağaçları biraz, yani geçen yaz Kurban Bayramı ile yani ta sonbaharın geç saatine kadar yani kurak geçti. Aşırı derece bir kuraklık vardı böyle. Bu yıl işte hani geçen sene yeşerenen, çiçek açan o yeşillenen kuşburnu ağaçları bu yıl meyve vermiyor. Yani şey yapmadı. Yeşillenmedi, kurumuş böyle. Demek ki belli başlı dönemlerde yağmur olmayınca harbiden de böyle doğada bulunan yabani ağaçlar da tehlikeli. Geçen sene hatırlıyorum böyle değil. Açık yani çok şiddetli bir rüzgar var böyle. Tavsiye eve gitmek böyle yasak. Ama sağlıkla kalın.